İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Bakalım ilk top kimin oldu? İlk gol geldi. Rakibini şaşırtan Allah'ım gol! Üstten gol peş. Mükemmel bir gol. İşte bu kadar. İyi vurdu. Top direğe çarptı. Topu havada tuttu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Havadan vurdu. Ağları deldi. Maç bol gollü başladı. Kafayla şut çıkardı. Gol geldi. Gol geldi. Şanssız direkten sekiyor. Fark hala kapanabilir. Oradan golü var. İşte gol. İşte gol. Sürekli 90'ı görüyor. Ağları deldi. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol, gol, gol. Şansını üst taraf. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla topu mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Şansını kafayla denedi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.